Çiftelerliler güzel ve özel toplantıyla bir araya geldi. Bu güzel ortamı da Çifteler Sosyal Yardımlaşma, Dayanışma ve Kültür Derneği oluşturdu. Peki toplanma amacımız nedir? Yanımızda çok özel bir konuğumuz var. Yine Çifteler Belediye Başkanı Metin Özen'le birlikteyiz. Efendim, öncelikle toplantıya ilişkin duygularınızı alabilir miyiz?
Ben ilk önce ESTV aracılığıyla komple tüm Eskişehir halkına saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Toplantının amacı Sayın Başkanım ve Yönetim Kurulu üyeleri Eskişehir'e ilçe dernekleri arasında farklılık yaratmak istiyorlar. Gerçekten de güzel projeleri var. Bizler de onlara destek olmaya çalışıyoruz. Eskişehir zaten büyük şehir oldu biliyorsunuz. Yani artık merkez ilçe olarak hepimiz merkez ilçeyiz. Farklı bir bakış açılarımız olacak. Yani çiftelerdeki yaşayan insanların kültürlerini, yaşayışlarını, birlik ve beraberliklerini sağlamaya çalışıyorlar ve kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve katılımı sağlayan çok değerli yönetim kurulu üyeleri, dernek üyeleri, çiftelerli iş adamlarına ve özellikle de sayın basınımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah farklı bir duygularla, farklı bir bakış açısıyla çiftelerimizi tanıtacağız diyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım.
Rica ederim.
Yine size uzatalım hemen mikrofonumuzu. Siz de artık derneğin yeni başkanlarındansınız. Nedir artılarımız, eksilerimiz, neleri masaya yatıracağız efendim?
Biz bugün vatanımızın, milletimizin birlik beraberliğe en çok ihtiyacı olduğu bu dönemde Eskişehir'imizin güzide basınıyla bir arada olmak istedik. Birlik beraberliğimizi pekiştirme adına ve çiftelerimizin adına derneğimizin gerçekleştireceği projelerle ilgili hem tanıtım amaçlı bir araya gelmek istedik. Bu nedenle de bize destek veren, katılan, onurlandıran basın mensuplarımıza gönülden teşekkürlerimi arz ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Umuyoruz verimli bir toplantı olur. Evet, Soner Yüksel, Çifteler halkı az önce de bahsettiğim gibi güzel bir ortamda bir araya geldi. Burada 1954 yılında Çifteler daha önceden köydü, ilçe oldu. Tabii o günden bu yana çok şey değişti. Şimdiki toplantıdaysa yine iş ilişkileri, çiftelerin artıları, eksileri, bu gibi sorunlar dile gelecek. Umuyoruz Çifteler halkı adına da verimli bir toplantı olur diyerek sözü sana bırakıyoruz.
Evet, tüm hemşerilerime, tüm çiftelerlilere sevgi ve selamlarımı ileteyim buradan. Malum bir çiftelerliyiz ve ilerleyen günlerde de Bir Adım Ötesi programıyla çiftelere de uğrayacağız. Hatta orada Abbas Halim Paşa ya da Mandıra başka bir deyişle köyümüzü de uzun bir aradan sonra ziyaret etme fırsatını bulacağım. Onu da belirteyim buradan bir kez daha sevgi ve selamlarımla. İhalede rekabet avantajı.